So take me to Neverland.
Merhaba arkadaşlar, yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar neredeyiz? Ranktayız, yüksek ranklardayız arkadaşlar. Ama bir türlü Fatih'e gelemedik ya, sıra beş binlere falan geldik. <laughs> Oynaya oynaya tabii zaten biliyorsunuz. E, turnuvadan sonra giriyoruz, oynuyoruz. Günlük üç saat dört saat oynuyoruz ekiple birlikte. O videoları yayında izlemek isterseniz arkadaşlar açıklamaya da link bırakacağım. yirmi üç sıfırda Nimo'da her akşam yayındayım. Haberiniz olsun, tıklayıp gelebilirsiniz. Beni mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim. Hadi bakalım, iyi seyirler. sekiz yıl önce Bitcoin alsaydım ne olurdu Cenk?
Şu an P U B G oynamıyordun.
Bu arada ee, Wolf Team'de şey vardı ha.
<laughs> Bırakıyordun.
E, Bitcoin'le kutu kutu açılımı vardı Bitcoin'le.
Evet varmış zamanda.
Ee,
O haberler çok vardı ya, böyle yok unutmuş şifresini falan.
yok öyle bir şey yok. Herkes harcadı.
Ha öyle ne bileyim yapıyorlar.
Oy.
Abi şurada adam var.
Karşıda adam var. Karşıda iki kişi var ha.
<laughs> Neyse. Neler çektik buradan. Ee, ama mermi kalmadı beyler, sıfır.
Ne mermisi?
A iki. Ben aşağı attım.
Al gel bırakayım.
Aa, var mı sende? Bir dakika. Aşağıya bakayım gelin.
Tamam ben de atladım.
Kaçtım.
Karşı yukarı doluydu en son. İki kişi gördüm.
Aynen öyle bir ses vardı. Var mı orada bir şeyler? Kaç mermim var ki Cengo?
Hatta bir molotov var var hala. otuz mermi var ya. D P'nin mermisi. Al bıraktım buraya.
Lan adamlar yukarı çıkmış.
Ya, ya teleport atlar teleport.
Aa Osman.
Allah!
Oynuyorum.
Osman kaç kişi?
Abi tek kaldı.
Bayıldım. Bayıldım.
Çok iyi.
Helal.
O zaman teleportla geçtim karşı beyler.
Ahahaha. Abilerimi çağırdım. Nereye geliyorsunuz kardeş?
Helal lan sana Yusuf ya.
Tamam.
Allah, bomba mı geldi?
Molotov abi. Oynayalım mı ona? Atladım.
Aynen aynen. At at.
Aşağıda.
Ben seni baymamış mıydım? Bunu uyandırmışlar kardeş.
Aa, elektrik mi gidecek ya?
Ses var üstte.
Ne oldu?
Şuradan.
Üstte ses mi var?
Beyler burada ses var ha.
Sürekli.
Altta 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 dışarıda.
Watch out!
Şey geliyor.
Girdi içeriye.
Beyler bayıldım. Allah çekmesin.
Ben vurdum biraz vurdum.
Heh.
Baygın mı?
İyi.
Aldım abi aldım. Oha. Hı.
Beyler burası.
Ha.
Watch out!
Bayılar. Gemiden baydım. O ne yapıyor ya?
Gemiye çıkmış uzanmış orada. Beyler şurada iki baygın var ha.
Watch out!
Oraya oynayacağım da atamadım ya bir.
Arkaya düştüler hepsi. Bunun tam arkasındalar.
Lan yapma.
Hala var. Kaldırmış. Aha.
Watch out!
Bir baygın daha beyler. Üst kat da var.
Çatı var mıdır abi? Allah.
Yok çatı yok.
Ben nereye geldim?
Alt kattalar da.
Bomba yok ya atacak.
Hadi be kardeşim. Bende var bomba bir şey de.
Binek abi. Bunu çektim.
Var mı Cengo başka sesi?
Ne? Yo ses yok da. Nerede lan bu adam?
Allah. İki daha olacak. Baygın mı acaba?
Merdivene doğru oynadım.
Benim şurada iki tane baygınım vardı ya.
Marked a location.
Şey olabilir mi ya? Benim baygınlar kaldırmış da.
O zaman bitti.
Kill gelmedi bana çünkü.
Bana bana da kill gelmedi. Bak benim baygınlar buradaydı ha beyler.
Marked a location.
Aa baygın hala, baygın hala.
Ben baygın çekmedim abi.
Tamam. Bir kişi kaldı gösteriyor.
Sonuncu nerede acaba?
O da burada ya, o da burada.
Yaptı.
Tamamdır.
Ha bitti tamam.
O zaman gelin abi. Memo
Bitirdik.
Sıkıntı yok.
yok. Rahat rahat. <chuckles>
Aynen. Ufuk Bey önden önden bakın siz.
<laughs>
Bekleriz kardeşim. altı x ister misiniz?
Olur abi.
Takipteyim onu. Aa elli mermi almamışım. Beyler.
Aga be zarardayız. Bak şuraya üstüne
Lan bak boşa
Watch out!
drop atmış Ersin.
gitti. Ha?
Geminin drop atmış.
Watch out!
Belki ekip vardır.
Varsa evet. Ben şimdi mermi harcayamıyorum.
Ah be.
Halı var bende istiyorsanız.
Ha. Tamam siz dalın.
Attım buraya.
Bende de bir alı varmış. Biz bir gidelim oraya bakalım var mı ekip? Ne oluyor?
Ersin abi onu alsana abi, hemen önümüzde tek.
Bana sıkıyorlar.
Ay iki kişiymiş.
Gördüler.
Aa iki mi? Dönüyorum. Ben
Bir tanesi
Watch out!
tek diye biliyorum.
solda.
Gördüm gördüm.
Bomba çekti galiba ya. Bir Kobe geliyor mu?
Oy. A A V M'si var herhalde.
Kısa baygın mı?
Tamam öldü ya. Ha öldü.
Ses var. Botçuk geldi.
Watch out!
Kılçıkları A V M mermisi. Hadi bak.
<laughs>
Gidelim. Ee, halı.
Baygın var çattı orada.
Geliyoruz.
Ekip var herhalde orada hiç. İki ekip birbirine girdi beyler.
Hemen geliyorum. Benim yelek
Oy.
Ah.
Dert ya.
Ersin abi.
İçerisi dolu mu Cengo? Furi.
Şunu da vurabileceğim mi abi?
Şuralar, şuralar dolu mu?
Bura, burada da oraları bilmiyorum.
Watch out!
İnfosu yok bende. Çatıda bir baygın var da çekemedim.
İndim buraya.
Kenara kaç. Şu üçgen var ara.
Nerede?
İki ekip var abi
Watch out!
Bana süre iki ekip.
önümüzde. Furi'de.
O kırmızıya çökeriz o zaman ha. Oradan da portale.
Kırmızı dolu.
Watch out!
Şuraya oynayalım mı Ersin abi? Şuraya hemen.
Aynen öyle, aynen. Aynen.
Altımıza.
Müsait bir yerde inelim.
Bir baygın vardı, onu çektim.
Şarjı kalmaz zaten bunun abi.
Ah. O bir yere mi gidiyor? Şurada.
Marked a location.
Bence oraya yaklaştılar mı? Yok.
Kafa attı galiba.
Ben de yaklaşıyorum.
Yapma be. Oha.
Oo. Kafa geldi oraya aynen.
Kaç kişi koşuyor oradan?
Gel biz de koşalım.
Üç en az var.
Aa bindi lan adam.
Kaçma!
Yapma be.
İki kişinin canı bir bu arada. Çatının arkasında da abi.
Ersin abi çatında.
Lan lan. Beyler.
Hayır.
Çekti mi?
Onu da bir zahmet lan. Nasıl görmediniz?
Ben
Ben çatıyı vurdum
Çatıya
de açıyorum.
ya.
çıkmış direkt adam.
O, o, bu ne ya? on dokuz tane A M R mermisi var bu çocukta.
I got supplies.
Saydım mı?
Saydım Allah abi. Aa, adam
Hala
Adam geldi abi.
geldi.
adam mı var?
Evet evet.
Evet abi.
Baygın oynayalım mı?
Olur.
Benim aklım var, ben teleport atacağım.
Help!
Abi bir canı var, nasıl ölmüyor bu çocuk?
Lan oğlum.
Arkamda da var bu arada. Onu vursana, arkamda da. Cengo şunu vur.
Lan
Ağaçta.
Watch out!
oğlum.
Help!
Oğlum kaç kişi buraya?
Ben geri geldim abi. üç terers abi.
Geldi mi?
üç ya da iki.
Ben de geri geldim.
Tamam gel bakalım. Gel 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 gel. Gel yanıma.
Onlar da oynayabilir.
İçeri girelim.
Tamam. Cengo gel. Buyurun.
Ama onu sen cenaze edin. Düşme ne Osman.
A- abi üç body vurdum E M P ile ama.
Geliyorlar.
Thank you.
Ekmek nerede? Heh. Oynadı bu arada. Sağdan da geliyor.
Şuraya bir sis atsana Ufuk giriş tarafına.
Oynasın.
Thank you.
Ben bir bekleyeyim bakalım.
Üst katı bombalıyor sadece. Arkadan girecek Cengo.
Bir dakika çıkayım.
Ay benim silahın ucu gözüküyor mu ya?
Aş.
Arka, arkadan adam var Ersin abi. Arkadan geldi.
Gördüm.
Biri baygın. Arkadan girmeye çalışacak ya. Haberiniz olsun.
Molotov atlar, üst kata çıkmayın beni.
Oynasanız ona.
Geldi geldi arka geldi. İçeri girdi.
Baygın o.
Çok iyisiniz.
Uzaktaki kaldı. Gelmedi o.
Bu az önce öldüğümüz yerde mi abi o adam?
Evet evet orada olması lazım.
Sonunda.
Yine Fury karıştı.
Yani baygın geldi bak, teleport attı. Kilisede.
Watch out!
Epic attım yerde.
Niye teleport yok mu?
Kaçıyor şurada.
Watch out!
Bunda benim silahın
Birisi buraya çıktığını gördüm
Watch out!
mermileri.
ya şurada.
Watch out!
Bu kadar mı ya?
Osman dip gireceğim ona. Adamlar indi böyle market tarafına doğru.
Watch out!
Bir saniye abi şu an girme.
Bakabiliyor musun?
Şu an bakamıyorum abi. Bir şarjör.
Osman iki orası he.
Infosu var mı?
Orası iki. Arkasına ineceğim. Bekle istersen bir tık.
Tamam bekliyorum seni.
Ha şu an görüyorum.
Cengo.
Ses de.
İki orası he önün.
Ya hayır ya.
Nereden atıyor bu ya?
İndin mi? Ufuk.
Aa ben de
İndiysen
Birini
girdim dip mecbur.
oynuyoruz. Tamam oynuyoruz.
gördüm. Oyna oyna oynayın. Biri önünüzde, diğeri yokuştaydı.
Canım az.
Oğlum kitini bassaydın keşke.
Gözükmüyor adam ha.
Bastım bastım abi.
Gözükmüyor.
Ufuk abi ben bir tane bunlardan nakladım ama.
Şöyle gitti.
Watch out!
Diğeri orada bir yerde yatıyor beyler. Birisinin koştuğunu gördüm ben.
Halıya bindi biri.
Aa halıyla kaçıyor. Aa H S vurdum. Aa kaldırmış benim nakı.
Ee,
Aynen almış ya. Gitmiş o.
Nasıl kaldırdıysa o kadar hızlı.
Beyler geliyorum ben de. Şimdi yakalamasın hainler biz burada.
Hat gitti bu arada.
Kaçtım. Yumurtalar çürük mü?
Help!
Nasıl ya?
Abi. Kiliseye gelmişler, uzak nak bu arada.
gel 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 geri gel geri gel.
Geldim geldim abi geldim.
Tamam tamam.
Tamam ben şunları biraz meşgul edeyim halıyla.
Hakkımız bitti ha. Hakkımız bitti haberiniz olsun.
Aynen öyle.
Şey.
Teleport fazla varsa alayım.
Ne var abi?
Bende iki tane var, birine bıraktım ben.
Teleport.
Adam çatıda, kilise çatı.
Teleport mu? Bende bir tane var.
Loot yapıyor kilise çatıda.
Thank you.
Abi ben Pochinki içi bir tane nakladım. Ufuk abi bunu almadı.
I got supplies.
Alacağım.
Acaba farklı ekipler mi bunlar?
Hadi bir tane bırak.
Bıraktım.
Dörtler ya ya da üçler.
Hepsi acaba kilise mi acaba?
Teleport attı, arkanızdan geliyor. Beyler şuradan.
Marked a vehicle.
Nerede?
Arkanız. Bak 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 şuradan.
Marked a location.
İşaretimde, tam işaretimde.
Canaz. Nak.
Tamam bakıyorum ben.
Ya kilise çok rahat görüyor ya.
Kilise kubbenin arkasında.
E çatıya mı çıkmış abi şuraya?
Marked a location.
Evet evet. Ya yok onun altında da kubbenin arkasında. Ön duvarlarda değil.
Ha. Anladım.
Oynayabiliriz. Tek zaten.
Ben şimdi arkasını alacağım
Gördüm ya.
Gördün mü?
da. Lan burada adam mı var?
Tam şurada abi.
Watch out!
Şunun arkasında.
Oo adam varmış.
Bak o zaman Osman.
Nerede?
Üstümüzde tam. Tam üstümüzde.
Şu an sola geçti
Watch out!
Kubbe
biraz.
Bakıyorum.
arkasındaydı. Evet tam şeye geldi.
Oy. Çocuk iki S attı bana.
Canı gitmiştir bu arada.
Geliyor, uca geliyor. Atladı. Tamam atlamamış. Baygın abi.
Arkanızı ben tutuyorum abi.
İyi.
Adamlar gelmesin diye.
Bunun arkasında arkadaşı vardı ha.
Yokuşta olabilir.
Ama şurada bir yerdeydi ya dediğim.
Marked a location.
Abi bir kişi hatta iki kişi tarafa geçti haberiniz olsun.
Watch out!
Ha evet geçiyor. Bir, bir kişi daha geçti.
Bunlar saldı mı acaba arkadaşlarına?
Onları da yakalayabiliriz.
Kaç kişi kaldı acaba ya?
İki galiba.
Aa, Fury'e geçiyor.
Ah.
Furi furi.
O çok iyi.
Oy.
Ha bir tane balkona fury sağ aşağı Fury.
Finish. Tamam bitti bunlar.
Okey.
Hadi bak.
Bir yelek falan alalım ya Ersin. Hiçbir şey kalmadı.
Oo, nevale.
Paket.
Hadi bakalım. Benim halı bitti zaten olayı.
Loot.
Beyler hepinize ısmarlarım ha kaskeli. iki yüz param var.
Hı hı.
Ben yelek alırım. Artı iki teleport.
Ne bu adamın hiçbir şey yok. Okey.
Bak burada araç durmuş da. Adam yok herhalde. Kastı mı?
Ha bak şurada gördün mü Cengo bak. Açıkta ne yapıyorsun?
Aynen. A- araç araç hareket ediyor. Bak biri de kayada durdu. Gördün mü? Bak binmedi araca.
Aa, e, a, arka evleri de var. Fury falan da var.
Bak araç geliyor şuraya doğru. Aynen.
Bize sıkıyor ha.
Ha burada adamlar var.
Oğlum bu kayada
Yerde iki kişi var.
Aa, Allah lan.
Bunlar kalabalık beyler.
Nitro'ya basayım derken şeye bastım yanlışlıkla.
ne oldu lan? Geçen
Oo, şuraya bak.
İki üç kişi var yerde.
Oo, buraya bak.
Aa burada da var. Aynen gördüm abi.
Ya sıkıntı yok Cengo.
ha no problem.
İlk, ilk Rozhok mu bura mı abi?
Beyler gelin Rozhok.
Rozhok'takini alalım ya. Tek gibi.
Burada bak adam.
Gel, ilkin Rozhok. Tek değildir de yani iki üçü var ben.
Aa şurada da var abi bak. Epic attığım yerde de var.
Çatısına mı insek?
Abi öbür taraf da var.
Epic attığım yerde beyler.
Şuralarda da var.
Şurada.
Tamam biz de şuraya falan inelim. Araya alalım yani.
Aynen abi öyle yapacağım, öyle yapacağım. Tam şöyle inersem Cengo bence araya aldık.
Bakıyor muydu o adam hala?
Aa,
Mükemmel. Halıyı alayım yanıma da ne olur ne olmaz.
Kulübe arkası biri. Parantezi var onun yok.
beyler yaklaşıyoruz.
Teleport attı.
Uh,
Uf, nasıl kasıyor?
Abi o çocuğu valla bir gördüm gibi oldum ama sonradan bak.
bana atıyor lan.
Göremiyorum abi çocuğu.
Ben de göremiyorum ha. Nereden atıyor?
Hayır.
Keşke buraya gelseydim ya. Şu öndekileri oynasaydık. İki kişiydi galiba.
Evet beyler.
Geliyor geliyor.
Burası
Önünüzün canı az abi. Kulübe arkasında var bir tane. Diğeri de arkasında galiba kırmızı.
bir baksa.
Eve mi geçmiş ha?
Oy, dalınır.
Nere baygın?
F, şu ev.
İşaret çıkmadı.
Bak.
Şurayı mı diyor?
Hani.
Arkada biri vardı. Nerede o acaba?
Allah kendimi yaktım. Bu uyandırıyor mu?
Gördüm.
Aa dışarıda.
Yanıyor, yanıyor.
Duvarda.
Watch out!
Yansın.
Nerede abi?
O yukarıda yanıyor şu an.
İkinci katta.
Geldim.
Dans bombası atayım mı?
Yok yok, biz de dans ediyoruz sonra. Gel çıktım ben.
Tamam öldü bu.
Kapı.
M G'ye geç istiyorsan Ersin sen.
I got supplies.
Groza'yı aldım ya. Groza'yı aldım.
Ha, tamam M G'de ben geçtim o zaman.
Kardeşim şu teleportları ver ya. Ama dört tane var bende.
Yeleğim kalmadı.
Oo.
Oraya kafa atmışlar galiba.
Tamam. Şimdi bu sol kalmadı değil mi beyler?
Marked a location.
Gelin abi. Zaten son önümüz.
Yok abi.
Başka yok galiba. Fightlaşıyorlar.
Aynen bence de, evet evet. Hadi hızlı dalalım o zaman. Bitirelim maçı. Ah, teleport çalışmıyor.
Buranın içinde birisi. Solda olabilir. Sis vardı solda.
Duvar arkası olabilir mi sol? Sol çatıyı alsam mı ya?
Watch out!
Evet duvara çıktı gibi biri he.
Aldım abi ben.
Dışarıda bak. Teleport attı önümde.
Ben de geldim.
Help!
Ya hayır ya, bir canavar.
Gel buraya.
Ha, geldim abi geldim.
Tak, takas yapalım.
Help!
Ersin yap Ersin.
Bir baygın var.
Son bir abi.
Bir baygın var beyler. Bir bir.
O da aynı yerde.
Bana koşuyor.
Thank you.
Duvardan geliyor.
Gel benimle.
Help!
Tamam baygın.
Osman canını bas. Helal.
Helal güzel.
Kapı.
Bir can... Ben bir can basıyorum sen Cengo abi.
Nice nice. Aynen kardeşim. Lobby'de basarsın. <laughs>
<chuckles>
Evet. O bir de bas.
Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.